Hepinize merhaba. Bugün sizlere bu tezgahta dokuma bileklik nasıl yapılır onu göstereceğim. Burasını arkadaşlar bu şekilde yaptım. Böyle büyüyor. Böyle. Kullanımı rahat oluyor arkadaşlar bu şekilde ve daha uzun ömürlü oluyor. Yani bu bilekliği yaptığınız zaman rahatlıkla beş yıl kullanırsınız arkadaşlar. Abartmıyorum. Belki de kullanmanıza göre yıllarca sizinle yaşayabilir. Şimdi e, malzemelerimize geçelim ve dokumaya başlayalım. Örneğimiz burada dursun. Arkadaşlar şimdi bunun gibi şöyle göstereyim. Dokuma tezgahına ihtiyacımız var. Ben bunu bir internet sitesinden aldım arkadaşlar. Siz de Google'a bileklik dokuma tezgahı diye yazarsanız size bir sürü seçenek çıkar arkadaşlar. Şimdi ip olarak iğne oyası ipini kullanıyorum arkadaşlar. Adını atmışım. Üst, üzerinde de yazmıyor. Ee, iğne oyası ipi. Ben böyle kocaman aldım arkadaşlar. Ee, sürekli bundan kullanıyorum. Takı ipim var. Bununla sarmayı yapacağım. Bununla dokumaya geçeceğim. Makasım, boncuk iğnem, kum boncuğu renklerim var. Siyah kum boncuğum. Evet, şimdi örneğimize bakıyoruz. Şimdi bana çok soruyorsunuz arkadaşlar. Ee, bakın şimdi. Örneğimiz kaçlı sayıyorum hemen. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane boncuk yan yana. Demek ki buna dokuz tane ip dizeceğiz. Atıyorum bu örnek on dokuzluysa ya da bunun iki katı dokuz, dokuz, on sekiz. Böyle genişlikte bir bileklikse ki hemen gösteriyorum. Mesela arkadaşlar bu. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuzlu bir örnek. Yani on dokuz tane boncuğumuz var. Demek ki tezgahımıza on dokuz kere ip saracağız. Onu da göstereceğim. Mesela Bu modelimiz. Ne yapacağız? Buradan bu, buraya kadar sayacağız. Kaç boncuksa o kadar tezgahımıza ip dolayacağız. Bunları daha sonra yaparız arkadaşlar. Şimdi ben size basit olsun diye bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi, sekiz, dokuzlu göstereceğim. Şimdi ilk olarak arkadaşlar sarmak için iğne oyası ipimi alıyorum. Daha kalın duruyor, daha tok duruyor ve buraya bakın düğümümü atıyorum. Evet. Çıkmamasına özen gösterin. Şimdi her bir yayımıza bakın her bir yayımıza bir kere dolayacağım. Şimdi bu birinci sıra. Buradan alttaki çividen doluyorum, geliyorum. Şimdi bu bir. Bir boşluk. Biz kaç tane yapacağız? dokuz tane. Şimdi bakın arada bir boşluk. Yani bir boncuk girecek kadar bir boşluk. Böyle dokuz boşluk olana kadar saracağız. bir, iki, üç, dört, bakın dört, beş, altı, altı, yedi, sekiz, dokuz. Burada iki kere döndürün orada arkadaşlar ve bu ipimizle ilk başlangıç ipimizle iki kere sıkı bir düğüm atın, çıkmasın. Kesiyoruz ipimizi. Bununla işimiz bitti. Burada takı ipini devreye sokacağız. Şimdi bakın daha iyi anlamanız için arkadaşlar sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane boşluk. Dedim ya mesela bu yirmili dedim ya, kaçlı unuttum. yirmi boşluk olacak şekilde bunun iki katını yirmi kere dolayacağız. yirmi boşluk olacak aralarda bunu yapacaksınız. Şimdi biz dokuzlu yapıyoruz. Örneğimiz bu. Bunun aynısını yapacağız. Şimdi bunu gözümün önünde dursun.
Şimdi arkadaşlar ortadan başlayacağım. Neden ortadan başlayacağım derseniz şimdi e, buradan başladığım zaman geri dönüp bitiş yerini de yapıyordum. Şimdi ortadan başlayıp önce bu kanadını yapacağız. Sonra bu kanadını, hem de siz de kendi bileğinize göre ölçerek yapacaksınız. Daha kolay olacak. Şimdi onu göstereceğim. Burada takı ipimizi alalım. Şimdi size ölçü vereceğim. Burada tezgahı ayarlaması önemli olan, dokuması yapıldıktan sonra arkadaşlar örme ve e, ip klips takma yerini de göstereceğim. Bu bilekliği beraber yapmış olalım. Şimdi ne kadar ip derseniz üç metre ip, hatta dört metre kadar ip keselim. dört metre ipi kestik arkadaşlar. Yarısını iki eşit ipe şöyle göstereyim. İki ipin ucunu bir yapın. Şu şekilde. Bunu bir ortasını bulalım. Evet. Şimdi şöyle göstereyim. Ortası iki metrenin iki metre ipin ortası burası arkadaşlar. Yani şurası. Biz şimdi bu tarafını öreceğiz. Şöyle göstereyim. İpimizin ortası neresi? Şurası. Şimdi ilk olarak boncuklarımı bir hazırlayayım. Lacivert, beyaz, mavi, kırmızı, ve siyah. Evet. Bittikçe koyacağız arkadaşlar. Şimdi örneğime bakıyorum ve dizime geçiyorum. Şu ipin ortasını elimle tutuyorum kaymasın. Şimdi ortadan başlayacağımız için bir lacivert, bir kırmızı, iki mavi, Bir siyah, iki mavi, bir kırmızı, bir lacivert. Aldım. Şöyle göstereyim. Toplamda dokuz tane boncuğumuz oluyor. Bunu ipimizin şu üstü değil, altından geçiriyorum. Boncuklarım düştü, bir saniye. İki mavi, bir kırmızı, bir lacivert. Evet. Bakın ipimi altından geçirdim. Dizdiğim sırayı da ilerletiyorum. Şimdi modelimiz bir otursun arkadaşlar. Siz de daha kolay anlayacaksınız. Şimdi buradaki ip, bakın buradaki ip dursun. Yani ipin yarısı orada, yarısı elinizde olsun. Böyle olduğu zaman arkadaşlar e, düğüm hiç olmuyor. Şimdi her bir kareye bir boncuk gelecek şekilde diziyoruz. Her zaman başlaması gıcıktır arkadaşlar. Ee, ilk sırayı yaptıktan sonra gerisi çorap söküğü gibi geliyor. Her bir ipin arasına bir boncuk yerleştirin. Bir adet boncuk. Her bir ipe bir boncuk. Aslında çok basit arkadaşlar. Bir tekniğini öğrendiğiniz zaman gerçekten e, kolaylıkla yapacaksınız. Şu an ben hem kameranın stresi hem elim ayağıma dolaşıyor. Kusura bakmayın. Aslında çok basit dediğim gibi. Şimdi her bir ipe bir boncuğu dizdim. Bu ipimiz burada kalacak arkadaşlar. Geçiyoruz. Şimdi biz örneğimizin ortasından başladık. Tam tezgahımıza ortalayalım. Tamam mı? Şimdi diğer ip orada kalacak. Evet. Şimdi ikinci sırada daha iyi olacak arkadaşlar. Bu birinci sıramız. Çok sıkı da yapmıyoruz. Çok gevşek de yapmıyoruz. Şöyle olacak. Şimdi ikinci sıramıza geçiyoruz. Bunu nereden anlıyorum arkadaşlar? Şimdi bu ben ortadan başladım. Şuradan başladım. Şimdi ikinci sıram benim burası.
Bir kırmızı, iki mavi, üç siyah, iki mavi, bir kırmızı. Bunu da ilerletelim. Şuradaki işaret parmağımızla arkadaşlar alttan bastıralım. Boncuklarımız dışarı çıksın. Şimdi bütün e, boncukları şöyle yine her bir sıraya bir boncuk gelecek şekilde yerleştiriyoruz ve ipimizi geçiyoruz. Burada dikkat etmeniz gereken arkadaşlar bu dizdiğimiz iplerin üstünden iğnemizi geçirmek. Bu şekilde. Evet, çok çekmiyoruz. Elimizle şöyle ittirelim biraz boncukları. Bakın bu ipimiz burada artık sabitlendi. Bu iple öbür tarafı yapacağız. Bu burada dursun. Böyle arkadaşlar öğrenmeniz daha pratik. Dediğim gibi hiç düğüm olmuyor. Evet, şimdi üçüncü sıramızdayız. iki siyah, iki mavi, iki siyah, bir beyaz, iki siyah, iki mavi. Arkadaşlar ben şablonları Pinterest'ten buluyorum. Telefondan bakıyorum. Yani çıktısını almadım henüz hiçbir şeyin. Ama alsam iyi olur. Çünkü her defasında telefona bakmak zor oluyor. Şimdi üçüncü sıramızı da yaptık. Dördüncü sıramıza geçiyorum. Bakın. Şimdi dördüncü sıradayız.